Evet.
Züleyha Hanım, dudaklarında yok mu dediniz?
Ne oldu gene?
Evet, yok.
Bıyık olacak kadar olmuş yani.
Ben dudaktan anlıyorsam bu dudaklarda var.
Hayır, Asiye Hanım'da hiç operasyon yok.
Kesinlikle var.
Ben sorduğumda yok demişti.
Bıyık dolgu olmuş.
Evet.
Sizde de yok değil mi?
Aa, hoş. Nazire yapıyor. Dur dur.
Bende var.
Evet.
Sende var, çok yakışıyor, güzel olmuş ama Asiye Hanım'ınkini beğenmedim mesela.
Nazmiye Hanım, bizim sizinle tartışmamız için aynı zeka seviyesinde olmamız lazım. Siz beni anlamıyorsunuz, özür dilerim.
Aa, çok ayıp.
Yani
Yok, ayıp değil.
Ayıp.
Lütfen.
terbiyesizliğe gerek yok.
Ben
Eğer
Aa, lütfen.
sizden zekiyim
ki ben sizin
Bir
demedim.
seviyenize gelirsem,
saniye, bir saniye. Züleyha.
Ben sizden zekiyim demedim. Belki siz benden zekisiniz.
zeka seviyesi, sen IQ'mü mü ölçtün, ne yaptın yani?
Seviyeden bahsettim. Hayır, belki siz benden zekisiniz.
O zaman konuşmalarınızda dikkat edin.
Dudaklarım ne kadar olay oldu.
Siz dikkat edin.
IQ testleri çok pahalıymış.
Yani ben ikinci kanala geçersem sana neler edeceğimi
Ben öyle duydum, yaptıramaz bence.
Siz çok çirkin konuşuyorsunuz.
Hanımlar.
benim akıl seviyemle
Züleyha. Evet artık
Seviyesi düşük demedim.
tartışacak son kişisiniz.
Nazmiye.
Seviyesi düşük demedim. Belki benimki düşük ama aynı zeka seviyesinde değiliz.
Sizin akıl seviyesi derken
Sizinle dinleyecek
Zeka diyor.
algılama problemi yaşamıyorum.
misiniz? Dinlemiyorsunuz, tartışamıyoruz.
Züleyha Hanım,
Çıkışta kulak için gitmemiz gerekecek.
Siz bağırıyorsunuz, insanlara cevap vermiyorsunuz, sorulara cevap vermiyorsunuz, kimseyi dinlemiyorsunuz.
sor söyleyeyim o zaman. Allah Allah.
Evet.
Siz bence kolyenizi taşımaktan
Lütfen.
Yo, ben memnunum.
bizi yani algılayamıyorsunuz herhalde bugün.
Allah Allah, nerelere gittik?
Gerçekten lütfen.
Çok saçma tartışmalara giriyoruz. Hem artık yemek konuşalım. Asiye gözlemeyi anlat bize.
Daha tadamadım ki
Gerçekten
Tat.
Hanım.
Niye tadamadın?
şükrediyorum ayrıca.
Yiyin bir yandan. Çeneniz işliyor. Hadi. Evet Züleyha sen başla o zaman.
Ben evet baktım.
Nasıl buldun?
Gözleme bekliyordum ben. Bu gözleme değil.
Ne bu?
Gözleme.
Buna biz diyor bu pişi ya da içli tarzında bir şey.
Ne diyorsunuz? Öyle bir şey değil. Bizim köyde bunu gözleme olarak yapıyorlar.
Gözleme değil. Bizde değil yani.
İçi boş olan kare şeklinde olur. İçi dolu olanı da bu şekilde yarım ay şeklinde.
Sen niye çi börek veya de börek gibi getirdin?
Ha, gözleme biraz daha ince açılır, katlanır bu gözleme.
Ama böyle yapılıyor. Benim bildiğim, bizim
Ha öyle de yapılır. Bilemem. Belki kendi yöresinde.
Ama hani
memlekette böyle yapılıyor.
Anladım.
gözleme deyince ben gayet büyük bir yufka açacak diye bekliyordum.
Benim bildiğim gözleme bu şekilde.
Bu gözleme değil.
Gayet de gözleme. Benim bildiğim gözleme bu nasıl gözleme değil?
Yani değil. Ben değil.
Sizin dünkü adını unuttum. Böreğiniz, adı olmayan böreğiniz.
Tamam, aynı şey işte. Demek ki o böreğin içeriği yanlışsa bunun şekli de gözleme
Ama sonuçta burada bir gözleme var.
Samosa.
değil.
Samosa böreği gibi değil. Onun içerisinde içerik yoktu.
Yani konuşabilir miyim?
Ben bunu zaten tabii ki buyurun dinliyorum.
Konuşabilir miyim? Teşekkür ederim. Biz biliyoruz nasıl konuşulacağını, tartışılacağını. Seviyemizi bozmayalım biz.
Ben bunu öyle bir şey demedim ben size.
Hayır, hayır, ben size demiyorum zaten. Bizden bahsediyorum. Biz diyorum güzel konuşmayı biliyoruz. Karşılıklı birbirimizi dinleyerek bunu bozmayalım.
Ha, tabii ki evet.
İsmi bence beni yanılttı. Çünkü ben açacak diye bekliyordum. Büyük bir açma bekliyordum.
Anladım.
Açtım yine ince, büyük,
Bu hani o kadar şey yani,
İnce büyük diyor.
gayet ince bir hamur.
yufka gibi değil. İsmi bence gözleme değil.
Yani burada daha büyüğünü açtığım zaman keserek
Olmaz zaten.
Ama içi güzel.
servis etmem lazım.
Ben normalde soğanı, özellikle de kuru soğanı yediğimde rahatsız olurum ama o rahatsızlık vermedi.
Olmaz. Evet.
Güzel kavrulmuş, evet.
Güzel diyorsun. Peki.
Hı hı.
Süleyman'a geçelim.
Peynir de güzel, beğendim. Ama sadece ben gözleme bekliyordum.
Afiyet olsun.
Bu da gözleme.
Afiyet olsun. Evet.
Soğan konusunda Züleyha Hanım'a katılmıyorum. Soğanlar ölmemiş. Yani kavuramamış.
Kavurdun mu soğanları?
Soğanları kavurmadım ki zaten.
Çok
Çiğden koydum.
Çiğden koy.
Yok, pişmiş.
diri yani.
Çiğden tuzla ovdum.
Çok soğanlar diri. Hani yufkası açması falan güzel.
Zaten bu böyle olur. Bizim yöremizde bunu böyle yapıyorlar.
Bir de keşke lor peyniri yerine başka bir yağlı bir peynir kullansaydın hani daha lezzetli olurdu diye düşünüyorum.
Ama soğanın yanına daha hafif bir peynir olması gerekiyor.
Soğan ayrı olmuş, peynir ayrı olmuş. Hani baharatla özleşmemiş gibi geldi bana.
Peki.
Gayet de özdeşleşmiş. Nasıl
Nazmiye sana nasıl geldi?
Hayır.
özdeşleşmemiş?
Züleyha Hanım'ın böreğinden sonra damağıma bir börek gerçekten gözleme tadı geldi.
Ay.
Bence Züleyha Hanım'ın böreğinden çok çok iyi olmuş. Bu şekilde çiğden yapılır. İçerisindeki
Buyur Nazmiye abla.
Kendine standart olarak beni
<laughs>
çökelek olarak farklı bir peynir kullanılabilirdi.
belirledi.
Bu döküntüsünden dolayı daha güzel olurdu.
Yani soğan ağır olacağı için
Ellerine, kollarına sağlık. Sezer, senden beklemediğim
Vay.
afiyet olsun.
gözlemeyi bugün yapmışsın gerçekten.
Ben şaşırtacağım sizlere demiştim.
Demişti. Evet. Bakalım Asiye ne düşünüyor gözleme konusunda?
Şöyle soğanları bana çok diri geldi. Ben çok hani diri soğanı sevmiyorum.
Evet doğru, bu arada çiğden konulur ama biraz daha mı öldürmek gerekiyordu
Evet.
Bana
Biraz daha yoğurması
acaba?
gayet iyi geldi.
Birazcık iri doğramışım
gerekiyordu sanki.
Bilmiyorum, hep küçük
Evet.
bu arada. Bir
İri
geldi.
tık daha ince
doğramışsın.
Şurayı yedim çünkü ben.
doğranmam gerekiyor.
Daha ince
Hamur
Gayet minik
olması.
Bir
geldi bana.
da biraz
Bak.
saniye Züleyha. Evet.
daha kalın olmuş gözlemeye oranla. Bir tık daha ince olabilirdi.
Bir tık, evet bir tık.
Bir de yağlanması konusunda da eksikler var. Ve üzerinde unlaması da var.
Çift taraflı yağladım ama
Unlar da üzerinde kalmış görüntü olarak da hani bu tam anlamıyla bir
Hah, görüntü derken ya ne olursunuz şimdi 150 bine uygun uygun değil, onları da artık bir kenara koyuyorum.
Evet.
Ya böyle getirmemen gerekir.
Evet.
Bunu bir ikiye bölseydin, yanına bir domates salatalık bir şey yapsaydın.
Zeytin falan evet.
En klasiğinden söylüyorum bu arada. Ha, daha da neler yapılabilir de bu böyle böyle bu şekilde lap diye koymuşsun tabağa. Tabaktan taşmış ürünün.
ben onu kesecektim.
Bu kadar. Niye kesmedin? İkiye böl, şöyle bir ver evine koy, yanına bir şeyler koy, bir renklendir, bir şey.
Ama dedim ki böyle yarım daire şeklinde getireyim istediğim için böyle getirdim.
Ama olmaz, tabağından taşmış bir kere. Görüntü hoş değil. Evet. Bir tık kalın. Soğanları iri tutmuşsun. Yeterince de öldürmemişsin.
Evet.
Çok diri ve iri.
Ben çok beğenmedim.
Peynir yerine de doğru değil bu peynir. Kuru buldum birazcık. Bir tık daha ve bir tık kalın olmuş.
Aynen.
Ben de çok gözleme gibi olduğunu düşünmüyorum. Ama yöreden yöreye fark eder.
Gözleme deyince ben evet ince hamur bekledim.
Böyle de olur, şöyle de olur.
Değişebilir.
Farklı farklı versiyonları da olur ama mesela soğanla lor yanlış bir seçim bence.
İçli falan derler.
Yani masada gözleme diyen de var, gözleme değil diyen de var. Benim memleketimde bildiğim gözleme bu şekilde yapılıyor. Hani zaten yeterince ince açtım, üzerlerini çift taraflı yağladım. Yağlamaya özen göstermemişsiniz, üzerinde un kalmış diyorlar. Ben bunu asla kabul etmiyorum.
Bu zaten gözleme değildi. Direkt bazlama. Hani bizim yörede direkt olarak buna bazlama deniyor.
Biraz öyle olmuş. Biraz bazlamaya, doğru tespit.
Evet.
Biraz bazlamaya kaçmış.
O yüzden ben beğenmedim.
Kalınlığı falan.
Kalınlığı var, evet.
Ama Nazmiye beğendi.
Lezzetini beğendim.
Vallahi.
Değindiğiniz, evet, biraz düne göre
Doyurucu.
Doyurucu derken?
Hamur olduğu için biraz daha doyurucu tabii ki. Tatmin edici.
Yok ben söyleyeyim. Size istinaden beğendi. Siz <laughs> oraya istinaden beğendiniz.
sinirceli gözlerime
Eyvah.
Bir göz...
Sinirceli gözlerine.
Neden?
sen börekleri yargılayacağına dünkü balığını açıkla bana. Ne biçim bir balık ortaya koymuştunuz?
Neyin açıklayayım? Yani balıkta neden kılçık olur tabii
Yani gününüzde kılçıklardan yiyemedik.
Keşke kılçıksız getirseydiniz.
Bir de ukalalığınız daha üst safhada.
benim.
Ya ne olur kılçık çıkabilir. Bu ne? Nasıl kılçık? Davet sofrasındayız.
Haliniz, tavrınız çok çirkin.
Siz bize Bir kılçıklı bir balığı getiriyorsunuz. Ondan sonra da böyle hani bu kadar yapabildim. O zaman neden bu yarışmadasın? Bunu sorarım sana.
Bunu sormaya yetkili siz değilsiniz.
Ben doymaya geldim. Evet, lezzet avcısı olduğumu bir kez daha söylüyorum.
Bu soruyu siz soramazsınız.
Lezzet avcısı.
Evet, ben lezzet avcısıyım.
Yeni program yapalım. Lezzet avcıları.
Sizin balığınızı yine eleştiriyorum ve
Balığı eleştirebilirsiniz ama benim niye bu programa geldiğimi soramazsınız. Ben de sorunuzun cevabını vermem.
ben şu anda onu sormadım size.
Muhatabım değilsiniz çünkü. Biraz önce sordunuz.
Yani yok, ben
Dedin ya niye
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duymuyor.
evet balığı yani
geldiniz diye.
Nazmiye Hanım, o kadar çok konuşuyorsunuz ki konuştuğunuz cümlelere hakim değilsiniz.
bu
Sorduğunuz soruyu hatırlamıyorsunuz.
ben gayet kurduğum cümlelere kurduğum,
Sizinle nasıl tartışacağız? Hayır, biraz önce bana dediniz ki neden bu yarışmaya geldiniz?
Dinle Nazmiye.
evet, neden gel?
Asiye Hanım, siz de duydunuz.
Dinle Nazmiye. Sordun, cevabını alalım.
Evet.
Evet, neden geldiniz?
Cevap vermiyorum, muhatabım değilsiniz çünkü.
O zaman bana laf atmayacaksınız masada.
Hayır, siz soruyorsunuz.
Hayır, siz öncelikle doyurucu olarak bana söz hakkı doğdu.
Yemeği sesinizi akşam biraz az
Sen dedin ya doyurucu hamur işi diye.
Evet.
ama şimdi birazcık, birazcık, biraz normal sesle konuşalım.
Şu an normal bir sesle konuşuyor ama Züleyha.
Yani siz tansiyon sorununuz varsa acili arayabilirim mesela.
Yok, tansiyonum yok.
Yani ambulans da çağırabiliriz.
Tansiyonum yok, şükürler olsun. Benim bir hastalığım yok.
Biz de ararız, çağırırız.
Bir
Değil mi Zuhal Hanım?
Allah
hastalığım yok, yok.
Yani
gerektirmesin de.
Sağlıklıyım.
hastaysanız, yani ben hasta olduğumu söylediğimde şeker hastalığımın arkasına savunduğumu söylediniz.
Değil, değil, hasta değilim. Nazmiye Hanım, hasta değilim. İnanmıyorum dedim.
Siz benim sesimden rahatsız oluyorsunuz. Allah'ım bu sesi bana vermiş.
Ne kadar güzel.
Yani türkü de derim, her şeyde ederim.
Maşallah.
Sana ne?
Oy, çesulayım o gözlere.
Çeşilirim ben de senin o güzel yüzüne.
Siz gerçekten sana ne ve bana neyi bilen bir insan mısınız?
Boğazıma kılçık konusu benim çok hassasiyet olduğum bir nokta. Ben 1,5 yıl önce babamı bu yüzden kaybettim.
Dikkat edecektiniz o zaman. Başın sağ olsun.
Aa, aa.
Dün, evet, 1,5 yıl önce bir nohut tanesi yüzünden benim babam öldüğü için
Boğuldu mu?
Allah rahmet eylesin.
öldü, evet.
Ay Allah. Ya Rabbim, Allah rahmet eylesin.
Yani zaten kanser hastasıydı. Günleri sayılıydı ve ezerek yedirdikleri halde ben yoktum.
Ha, özel bir durumu var onun, anladım.
Evet, bu konu hakkında ben çok hassasım. Dün yani kameralar zaten çekti. Çok paniğe kapıldım. Bu ölümlerle yakın zamanda Oya Başar hanımefendiyi sanat camiasında,
Haklısın, hassasiyetin de var. Oya Başar değil, Oya Aydoğan.
Oya Aydoğan, çok affedersiniz.
Allah rahmet eylesin.
Evet, soy ismini karıştırdım. Bu konuyla ilgili de öldüğünü biliyoruz çok.
Oya abla hayatta hala. Allah rahmet eylesin. Öyle iyi bir kadıncağızdı ki, öyle tatlıydı ki biz tanıştık onunla.
Yani evet.
Aynı programlara katıldık.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Tabii şimdi Allah korusun olmayacak şey mi? Değil.
Olur.
Tabii ki olabilir, her şey olur. Sen de ekstra özel bir şey yaşamışsın. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın babacığın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok da fazla şey yapmayalım, üzmeyelim seni de. Ama Züleyha, şu konuda katılıyorum. Dün ben de söyledim. Bu ciddi bir konu. Bir.
Ama
İkincisi, yemek yarışmasında biz niye kılçık ayıklamaya çalışalım ya? Olmaz ki, evimizde yeriz. Gene söylüyorum, yeriz tabii. Tabii ki bütün balık yeriz. Ama daha kolay en azından ayıklanabilecek, daha iri kemikli dediğimiz bir balık, büyük kılçıklı seçseydin ya da fileto.
Bu kadar.
Burada en ideali fileto. Yani seni de rahat ettirir, bize de bir konfor alanı sağlar. Yemekte ben de zorlandım, bana da 3 tane böyle çıktı. Çok büyük risk almışsın.
Neden böyle bir şey yaptın? Fileto alsaydın, levrek fileto.
Ne kadar güzel konuştunuz. Teşekkür ediyorum. Yo, eleştiri böyle olur zaten ama ben şimdi bütün balığı gördüğümüzde içinde kılçık olduğunu tahmin edebilecek yetiye sahibiz hepimiz.
Estağfurullah. Rica ederim. Tabii ki mutlaka.
Yani şimdi onu kılçıklı olduğunu görüp de yemeyecekse hiç yemeyecekti. İçinde kılçık var onun illa.
Ama olur mu öyle şey şimdi, senin söylediğin saçma bir şey.
Hayır, o kadar şey sivri bir şekilde yok, size söylemiyorum lütfen.
Sen önümüze koymuşsun, yemek zorundayız. Hayır bana, benim için her şey geçerli.
Ama açabilir yani, en azından sadece tadına bakacak, kenardan yiyebilir onu.
Bak anlamıyorsun. Anlaşamadığımız nokta tabii ki açıp ayıkla.
Ölebilirime getirmek biraz fazla abartmak yani.
Hayır hayır. Şimdi şöyle açıp tabii ki ayıklayabiliriz ama niye bununla uğraşalım yani?
Bu konu doğru, evet, yarışmada yapılmamalıydı.
Bir de istediğin kadar ayıkla, gözün görmez, kaçar, kazara olmayacak şey değil.
Sizi, evet, söylediğinizi kabul ediyorum. Ama hani ölecektim falan diye bu kadar abartmayı saçma buluyorum lütfen.
İşte özel bir şey yaşamış.